Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Çok teşekkürler. Feryal Hanım biraz önce bana efendim hedefini açıkladı. dokuz bin sekiz yüz puan almak istiyormuş. Hedefi yüksek tutmakta hiçbir sakınca yok.
Yani yüksekten biraz daha öte bu ama.
Niye canım? dokuz bin sekiz yüz alanlar var. Siz niye almayasınız?
Tabii ki.
Olur mu? Olur vallahi. Bugünkü sorular biraz daha zorca yalnız. Arada çok kolaylar da var.
Evet.
Çıkıntılık yapacak olanlar da var. Doğru yerde doğru riski almak lazım efendim. Cebrail Bey beş bin yüz puanla hali hazırda birinci sırada. Sizden sonra iki kişi daha yarışacak. Biraz o çıtayı yükseltmekte fayda görüyorum.
Tamam.
Başlayalım mı?
Tabii.
Hadi gelsin. Dört harfli tek bir kelime. Şöyle sorduk. Bir kurum veya kuruluşun kendine seçtiği özel işaret.
Harf alayım.
Batı kökenli bir kelime yine. Bir şirketin, bir firmanın logosu üç yüz puan değerindedir.
Log logo.
Gayet güzel. Arapça kökenlilerle falan aranız nasıl?
Yok.
Hiç.
Argo ile özellikle hiç yok. Hatta evde izlerken ev arkadaşım argoları, ben de diğerlerini yaparak anca bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz.
Keşke ev arkadaşınızı da getirseydiniz.
<laughs> Birlikte.
Ama gene, gene bir işe yaramazdı.
<laughs>
Buyurun gelsin. Şöyle sorduk bunu. Arapça kökenli bir kelime. Kalıtımsal sözünün Arapça kökenli karşılığı.
Harf alayım.
Hani böyle soydan geçen.
Irsi.
Yani çok güzel. İşte hiç öyle söylediğiniz gibi değilmiş. üç yüz puan değerindedir. altı yüze çıkar kasa. Ben de siz hani hiç yok öyle aram falan deyince herhalde bunun dört harfini birden alacak Feryal Hanım demiştim.
Yok, o kadar da değil. <laughs>
Gelsin bir diğeri. Tertemiz. Beş harfli. Diyor ki topluluğu oluşturan varlıklardan her biri.
Birey.
Efendim?
Birey.
Birey. beş yüz puan değerinde, bin yüz puan da kasa. Çok güzel oldu. İngilizce kökenli, hatta düpedüz İngilizce bir kelime. O kadar İngilizce ki yazıldığı gibi okunmuyor. Gelsin. Şöyle sorduk.
Bakalım.
Bir ağırlık biriminin, bir kuvvet biriminin ve bir para biriminin ortak adı.
Harf alayım.
Bir ağırlık birimi, kuvvet birimi ve bir para birimi.
Harf alayım. Harf alayım.
P harfiyle başlayan bir para birimi.
Harf alayım.
Amerikalıların, İngilizlerin, Anglo-Saksonların kullandığı bir ağırlık birimi.
Pont.
Pound. yüz puan değerinde bin iki yüz oldu kasamız.
Çok kötü oldu bu.
Yapmayın, yapmayın. Hemen öyle karalar bağlamayın. Çok güzel başlangıç yaptınız. Süreyi de çok güzel kullandınız. Altı harfli cevaplara daha yeni geldik. Bakın halen ilk dakikanın içerisindesiniz maşallah. Buyurun. Bunun yarısı mastar. Ve o sevmediğiniz argodan geliyor.
Oh. <laughs>
Görelim. Diyor ki argoda hoşlandığı kişiyle yakınlaşmak için ilgisini belli eden davranışlarda bulunmak. Biraz kaba bir tabirdir.
Yazmak.
Efendim?
Yazmak.
Bazen cesaret lazım.
Yazmak.
altı yüz puan değerinde. bin sekiz yüze çıktı kasa. Hiç söylediğiniz gibi olmadı.
<laughs> Hakikaten.
Arapçayı beceremiyorum, argoyu beceremiyorum, ırsıyı da yalnızca bir harf, yazmakta hiç harf almadan.
Hiç yok.
Hadi devam. İnşallah böyle olur hep. Altı harfli tek bir kelime efendim.
İnşallah.
Gerçek veya kurgulanmış olayların anlatımı.
Harf alayım.
Buyurun. Sözle ya da yazıyla yapılan gerçek veya kurgulanmış olayların anlatımı.
Hik- hikaye. Hikaye olabilir mi acaba ya?
Süreniz gidiyor.
Hikaye.
Ben ne diyorum? Bazen tek lazım olan şey cesaret diyorum.
<laughs> Cesaret.
beş yüz puan daha. iki bin üç yüz. yedi harflidir, tek bir kelimedir. Bakalım süreye, halen üç dakika var neredeyse. Buyurun, bu soru sizi yarışmanın ortasına taşıyacak olan soru. Diyor ki güçlü, hareketli ve aktif. Bu anlamlarda batı kökenli bir kelimedir yine.
Ee, ne? Harf alayım, hatırlayamadım.
Güçlü, hareketli ve aktif. Yaygın kullanılan bilinen bir kelimedir.
Evet.
Batı kökenlidir. Sonuna bir ek almıştır.
Dilimin ucunda ama harf alayım.
Bugün kendimi çok güçlü, hareketli ve aktif hissediyorum.
Enerjik.
Enerjik, beş yüz puan daha. iki bin sekiz yüz Feryal Hanım. Çok iyi gidiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Biraz dolaylısı gelirse ürkütmez sizi herhalde.
Asla.
Hadi gelsin. Asla dediler.
<laughs>
Teselliye tutunmak.
Teselliye tutunmak. Ne olabilir? Harf alayım bir tane.
Alalım bir tane. Mastardan hemen önce bir N harfi.
İnanmak. İnanmak. Şimdi harf alacağım. Mastardan gelecek. Olmayacak. Harf alayım bir tane daha.
Teselli. Bir teselli ver.
Harf alayım.
Bir tane daha. Bu iş bitsin.
Avunmak.
Avunmak dört yüz puan değerinde. üç bin iki yüz. Yine bir fiil. Yine mastarla bitiyor. Bu seferki sekiz harfli. Ve şu anlamlarda kullanılıyor efendim.
Tamam.
Sakal veya bıyıkları kesmemek, uzatmaya başlamak. Sakal nokta nokta, bıyık nokta nokta.
Bırakmak.
Bırakmak sekiz yüz puan değerinde. dört bin kasa. Aman ne güzel. Şimdi ama birkaç tane gıcık soru çıkacak karşınıza tabiri caizse. Mesela bu. Daha önce karşınıza çıktıysa rahat cevaplayabileceğiniz bir kelimedir. Yani hiç harf almadan da belki sekiz yüz puanı doğruca kasaya gönderebilirsiniz. Yok bilmiyorsanız biraz harf alacaksınız, tüme varacaksınız.
Bakalım.
Gelsin. Makrozomi de denen, normalden iri doğan bebekler için kullanılan bir söz.
Harf alayım.
dört kilo, dört buçuk kilo ve daha fazlası doğan bebeklere halk ağzında bir şey derler.
Hatırlayacağım. Har, aha, ha, harf alayım.
Bir tane daha harf. Böyle öyle bir doğuyor ki neredeyse yani askere gidecek.
Harf alayım.
Öyle bebeklere bir şey derler.
Harf alayım. Tosuncuk.
Tosuncuk dört yüz puan değerindedir. dört bin dört yüz olur kasa. Genellikle yaygın bir yanlış olarak birlikte yazılan bir söz dizisidir bu. Şöyle sorulmuştur. İlk dokuz harfli cevabınız. Başlangıçtan beri devam eden anlamında bir söz dizisi.
Ebedi.
İki kelime ve Türkçe.
E, harf alayım.
Türkçe kökenli.
Başlangıç. Ezel.
Hep böyle Arapçaya gidiyor aklınız.
Ben.
Türkçe.
Harf alayım.
Buyurun.
Harf alayım.
Başlangıçtan beri devam eden. Genellikle birleşik yazılır, doğrusu ayrı yazılan halidir. Yani bu bir söz dizisidir.
Evet. Harf alayım. Hiç aklıma gelmiyor.
Mesela okula girdiğimden beri nokta nokta sıkıntılar en sonunda son buldu.
Sıra.
Sıra mı?
Sıra mı? Seri.
Seri mi?
Harf alayım.
Buyurun.
Hiç aklıma gelmiyor. Harf alayım.
Bu şehre taşındığımdan beri nokta nokta sıkıntılar süre gelen üç yüz puan değerindedir.
Süre gelen.
dört bin yedi yüz yapar kasayı. Merak etmeyin. En zoru buydu. Bu on dört binin içerisindeki en zor soru buydu. Atlattınız maşallah. Halen de otuz altı saniyeniz var. üç tanecik de soru kaldı.
Tamam.
Buyurun gelsin. Tek bir kelime. Nasıl bir kelime? Hani simgesel, sembolik, o tipte bir soru işte.
Hı hı.
Gelsin. Belirli aralıklarla yapılan anlamında yabancı kökenli bir kelimedir.
Belirli aralık. Harf alayım.
Buyurun.
Belirli aralıklar. Harf alayım.
Belirli aralıklarla yapılan.
Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım bir tane daha.
Mesela hamilelikte nokta nokta doktor kontrolleri şarttır.
Harf alayım.
Bir tane daha. Durdurdular.
Periyodik.
Periyodik üç yüz puan değerinde bir durup nefes almak lazımmış. Yalnızca yüz puana ihtiyacınız var. iki bin puan kazanabilecek durumdasınız. Tek sıkıntı süre biraz az. Ama cevaplarsınız. Yani süre gelen ve periyodik zor sorulardı. Bunlar gayet kolay sorular.
Evet.
Ben sizin yerinizde olsam harf bile almadan basar durdururum. Gelsin.
Tamam.
Eski zamanların ayaklı makam aracı.
Harf alayım.
Harf dediler.
Bir tane daha alayım.
dört, üç, durdu.
Eski zamanların ayaklı makam aracı.
Hı.
Hmm, defterdar, hayır. Nasıl?
Defterdar mı?
Bir an aklıma o geldi makam deyince.
Makam aracı. Yani böyle makam sahibini bir yerden bir yere taşımak için kullanılan, eski zamanlarda kullanılan ayaklı.
İnsan. Evet.
E tamam.
Taşı, taşıyan insan.
Taşıyan insanlar var.
Evet.
Tamam, nedir o?
Nedir o?
Yani hep makam sahipleri kullanmamış. Kimisi de böyle ayranı yok içmeye.
Atlı.
Atlı mı?
Atlı.
O hızlı koşan atın.
Of.
Taht, revan, yürüyen taht.
Ay.
Ay tabii ya. <laughs> Vallahi aynı şeyi ben söylemek istedim. Son sorudur, son cevaptır. Hızlıca okuyorum çünkü az süremiz kaldı. Gelsin. Bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirtmek ve açıklamak.
Harf alayım.
Harf dediler.
Harf alayım.
Bir tane daha. Gele gele de aldığımız harf çıktı mastardan geldi yahu.
Bir kavramın niteliklerini eksiksiz olarak belirtmek, açıklamak.
O kavramı nitelemek değil de,
Açmak.
nitelemek değil de,
Açıklamak. Açıklamak da olmuyor.
hani mesela sözlüğe bakarız bir kelimenin nesini bulmak için.
Karşılık, anlamı, anlamlaştırmak. Şu an gerçekten kilitlendiğimi hissediyorum.
Çünkü akıl halen tahtırevanda da o yüzden.
Evet.
Açsınlar mı?
Açsınlar, ne yapalım?
Açın be. Tanımlama.
Anlamak.
Canınız sağ olsun. Bakın çok güzel geldiniz buraya kadar. Kendiniz izlediğiniz zaman tekrar bölümü siz de bana hak vereceksiniz ki hakikaten çok güzel yarıştınız. Fakat küçücük bir ayak sürçmesi bile böyle şeylere neden olabiliyor.
Evet.
Bugün bir talihsizlik var. Bakalım kim kıracak o zinciri? Belki de Turgay Bey. Feryal Hanım'a bir alkış daha. Alabildiğiniz kadarını alın. Fakat öyle harf alayım, harf alayım, harf alayım diye bir şey yok. Tamam mı? Harf alayım, açıldı, harf alayım, açıldı.
Ama yedi saniye, üç saniye yedi harf diyorsunuz.
Beni, beni hiç ilgilendirmez.
Hakkım var. Aa, katli vacip.
Katli vacip bizi efendim vallahi sınırdan döndüren cevap.
Oh. Ay, beni de katli vacip edeceksiniz burada.
Küme.
Tem, tepe.
Tepe değil o.
Hayır, çık bir dakika açmayın. Bir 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 neyi topladım?
Havalanacaksınız birazdan.
Bir Hayır. <laughs> Hayır.
Ah, inanmıyorum.
Basmak lazım.
Kamu irade olmuyor.
Çok teşekkür ederiz. Turgay Bey, gördünüz mü başlarına neler geldi rakiplerinizin?
Sonra çok üzüldüm. Yani e, potansiyel olarak çok yüksekler aslında. İyiler ama demek ki olabiliyormuş.
İşte bazı günler böyle oluyor işte. Yakalıyor bütün yarışmacıları, aradan bir kahraman çıkıyor. Dediğim gibi o zinciri kırıyor. Sizden bekliyorum.
E, ben e, benden hemen sonra yarışacak genç arkadaşımdan çok ümitliyim.
Gülsu. Öyle mi? Arka tarafta güzel cevaplıyordu.
Evet, süper.
Hadi bakalım, hayırlısı efendim.
Çok ümitliyim. Yani destekliyorum da onu.
Siz yine, siz yine de yüksek bir puan alın ki sizi geçerse bile zaferi daha doyurucu olsun.
Ee, yani e, daha iyi olacak herhalde <laughs> ama yani keyif alsın, evet.
<laughs> Elimizden geleni yapalım. Başlayalım mı?
Hay hay tabii ki. Buyurun.
Buyurun efendim. Turgay Bey'in ilk sorusu dört harfli bir cevabı aradık. Diyor ki büyük, geniş, iri, ulu, yaşlı, ihtiyar, pir gibi anlamlarda kullanılan bir söz.
Ee, bir harf alabilir miyim?
İsim anlamı, isim halinin anlamı bambaşkadır. Bu sıfat halinin anlamıdır.
Yüce.
Yüce mi?
Bir harf daha alayım.
İhtiyar, pir,
Koca.
koca dünya der gibi. iki yüz puan değerindedir. Biraz böyle kelime kökenine indik. Aslına bakarsanız daha önce de bu niteliğini kullanarak bu kelimeyi sormuştuk. Bir bakın efendim. Son dört harfli cevabın sorusu. Şey kelimesinin çoğulu olan insan yapısı taşınabilir her tür nesne için kullanılan bir söz.
Bir harf rica edeyim.
Şey kelimesinin çoğulu
Bir tane daha rica edeyim.
insan yapısı taşınabilir her tür nesne için kullanılıyor.
Eşya.
Eşya iki yüz puan değerinde. dört yüze çıktı kasa. Haydi gelsin beş harfliler. Daha doğrusu sorulara elbette ki bu üçüncü sorumuzdur. Korkmama, çekinmeme ve kuşku duymama hali.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun efendim. Mastar falan yok gördüğünüz üzere.
Bir harf daha rica edeyim.
Korkmama, çekinmeme ve kuşku duymama hali.
Bir harf daha rica edeyim.
Nokta nokta duymak.
Güven.
Güven. Ayakları yere basarak yarışıyor Turgay Bey. altı yüz puana çıktı kasamız. Gayet güzel. Ama elbette harf almadan cevaplayacağınız sorular da gelecek. Mesela bu soru risk alınabilecek bir soru bana göre ama siz bilirsiniz.
Hmm.
Lütfen gelsin. Demiş ki yarım küre biçimindeki dam.
Teras.
Yarım küre biçiminde.
Eyvah.
Yarım küre biçiminde.
Daire.
Efendim dam. Dam yarım küre biçiminde. Hani böyle camiler filan.
Kubbe.
Kubbe beş yüz puan değerinde. bin yüz.
Altı harflidir, tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Gelsin. Türk mutfağına özgü yoğun ve tatlı bir şurup.
Şerbet sanıyorum ama bir harf almak istiyorum.
Demek şerbet değil.
Ee, bir harf daha rica edeyim.
Meyveden elde edilir. Belli meyvelerden.
Bir harf daha rica edeyim.
İş arkadaşı vardır. Tahin.
Pekmez ve tahin. <laughs>
üç yüz puan değerinde bin dört yüze çıkıyor kasa. Güzel. Haydi gelsin. İkinci altı harfli cevabın sorusu efendim. Altıncı sorumuz görelim. Diyor ki en ve boyca alışılmış olandan büyük anlamında kullanılan bir söz.
Bir harf rica edeyim. Bir harf daha rica edeyim.
En ve boyca alışılmış olandan büyük.
Bir tane daha rica edeyim.
Buyurun.
Bir harf daha rica edeyim.
Bundan bir büyüğüne jumbo diyorlar.
Battal.
Bu da battal iki yüz puan kazandırdı size. bin altı yüz. Aslına bakarsanız artık pek kullanılmayan bir kelimedir. Mastarla bitmektedir ve yedi harflidir efendim. Şöyle sorduk, sonrasında türlü açıklamalar yapacağım. Lütfen gelsin. Herhangi bir oyunda zarara uğratılmak. Mesela böyle bir kumar oyunu, bir efendim kağıt oyunu, kaybetmek.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun.
Ee, bir harf daha alayım.
Mastarın m'si.
Ee, ütülmek.
İşte o kadar Turgay Bey. Çok güzel oldu bu iş. iki bin yüze çıktı kasa. Daha önce sorduğumda da efendim anlatmıştım, müsaadenizle tekrar edeyim. Aslında böyle hani tavuğu yolduktan sonra küçük küçük kıllar kalır ya, onları ateşe tutup temizlemekmiş ütülmek. Güzel bir tanımlama ama biraz gerilerde kalmış artık. Yine dolaylı bir soru. Feryal Hanım'a gelen hani teselliye tutunmak, avunmak vardı ya, ona benzer yapıda bir soru şöyle sorduk. Hoşgörü arsızı.
Bir harf rica edeyim.
Buyurun. Hoşgörü arsızı olan kişilere ne denir?
Ee, bir harf daha alabilir miyim?
Bir sonraki aşama dayak arsızı.
Şımarık.
Şımarık. beş yüz puan değerinde iki bin altı yüze çıktı kasa. Mecazi anlam sekiz harfli yine mastarla biten bir kelime. Şöyle sorduk, çok iyi gidiyorsunuz Turgay Bey. Aman nazar değmesin. Mecazi anlamda fena halde azarlamak.
Tahminim var ama bir harf rica edeyim, emin olayım.
Buyursunlar. Ne yazık ki mastardan geldi.
Bir tane daha alayım, emin olalım.
Emin olalım.
Paylamak.
Paylamak mecazi anlamı değil azarlamanın. Birebir karşılığı. Fırçalamak mesela olabilir mecazi anlamı. Başka ne olabilir efendim?
Hmm, evet.
Fırçalamak. Başka?
Fena halde
Islatmak.
ıslatmak, dövmek.
Islatmak zaten uymuyor. Dönmüyor. Fırçalamak.
Yani bu da ıslatmak gibi aslında da ıslatırken bir taraftan da yakıyor.
Lamak.
Çünkü sıcak.
Evet. Lamak. Ee, lamak, lamak, lamak gidiyoruz galiba.
Yok yok yok, sakin. Islatmak gibi bu da ama haşlamak.
Haşlamak. Evet. Erken. Bir harf daha almalıyız. Peki, güzel oldu.
Neyse, iki bin puandayız halen. Elimizde de beş tane soru var. Güzel noktaları getirecek inşallah size. altı bin puanın üzerine çıkabilecek durumdayız. Buyurun gelsin efendim. Kolay soru, vallahi öyle. Üçüncü bir sayı elde etmek üzere belli bir sayıdan daha az değerli başka bir sayı kadar birim eksiltmek. Laf kalabalığı ama cevap kolay.
Ee, bir harf alayım.
A eksi B eşittir C. Nedir bu işlem?
Bir harf daha alayım.
Eksiltme işlemi.
Bir harf daha alayım.
Ondan ikiyi eksiltirsek sekiz kalır.
Toparlayayım. Ee, çıkarmak.
Çıkarmak beş yüz puan değerindedir. iki bin beş yüz. dokuz harfli bir birleşik kelime. Daha doğrusu sonuna bir ek almış. Şöyle de sorulmuş. Toplu uyku mekanı.
Bir harf rica edeyim.
Gelsin.
Bir harf daha rica edeyim.
Ek kısmından bir H harfi, yine ek kısmından bir N harfi. Toplu uyku mekanı.
Bir harf daha rica edeyim.
Askerliği hatırlayın.
Yatakhane.
Yatakhane altı yüz puan değerinde. üç bin yüz oldu kasa. Ha gayret efendim, dokuz harfli iki kelime yan yana yazılıyor. Yani bir birleşik kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Besin olarak kullanılmadan enerji sağlayan sıvıların genel adı. Yani biz bunları yiyip içemiyoruz. Fakat enerji sağlamak için kullanıyoruz. Ve bunlar sıvı.
İki kelime.
İki kelime birleşik yazılıyor.
Bir harf rica edeyim.
Gelsin.
Bir harf daha alabilir miyim? Bir harf daha rica edeyim.
Sıvı enerji sağlayıcı.
Bir harf daha rica edeyim. Çıkartamadım.
Sıvı enerji sağlayıcı.
Bir harf daha rica edeyim. Ee, insana değil herhalde.
Turgay Bey, akaryakıt dört yüz puan değerinde üç bin beş yüz oluyor kasa.
Akaryakıt. Şartlandım.
Akıl başka yere gittiği zaman
Ben şey gıdaya doğru gittim.
evet, oradan kurtulmak kolay olmuyor.
Oradan.
Besin olarak kullanılmadan dediğimiz zaman ister istemez kafa hemen oraya gidiveriyor.
Tamam.
Garip. Hem böyle sinsilikleri yapıyoruz hem ondan sonra da üzülüyoruz. üç bin beş yüz puandayız.
Rica ederim. Tamam.
iki bin puan daha kazanabilecek, beş bin beş yüze ulaşabilecek durumdasınız efendim. Yani en fazla dört harf alabiliriz son iki soruda.
Peki.
Gelsin bakalım.
Gayret edeceğim.
Birine nasıl davranacağını anlatmak, yol göstermek.
Ee, iki kelime.
İki kelime, evet.
Bir harf rica edeyim.
Bir tane aldık. Aman süre.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha.
Bir harf daha rica edeyim.
Mastardan durduk. Birine nasıl davranacağını anlatmak, yol göstermek. Sağ olsun ne yapacağımı bilemiyordum. O bana
Mak. Ee, mastar.
mak ya da mek.
Mekka'da mak. Evet.
İki kelime. I harfi var. V var. Nasıl davranacağımı bilemiyordum. Sağ olsun o bana. Veyahut da bu nokta noktaları sana kim nokta nokta.
Kim gösterdi? Kim alıştırdı? Akıl vermek.
Akıl vermek iki bin sekiz yüzde.
Süper. Güzel soru. <laughs> Hakikaten güzel.
Sağ olun efendim. Eksik olmayın. Bu da melez bir tabirdir.
Çok doğru.
Yani kelimelerden bir tanesi Fransızca kökenlidir. Fiil bizdendir. Mastarında K harfinin yerinde yerler esiyor. M M A diye bitiyor. Buyurun şöyle sorulmuş. Son soru son cevap. Başarı kazanma, ilgi çekici bir durum yaratma anlamında bir söz dizisi.
Bir harf rica edeyim.
Harf istediler.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir tane daha istediler.
Geç kalmadıysam.
Hadi güzel yerinden. Yani başarı kazanma dedik ama illaki böyle başarı kazanma derken aklınıza önemli bir iş yapma gelmesin. Bazen mesela yeni kıyafetimle partide çok
Ee, sükse, e, sükse yapma.
sükse yapma sekiz yüz puan değerindedir. Olmadı.
Ya kusura bakmayın.
Canımız sağ olsun.
<laughs> Çok güzeldi ama.
Canımız sağ olsun. E, hak sizin de güzeldi.
Yani e, benim için de öyle.
Eksik olmayın efendim. Bugün de bir şey var. Gülsü Hanım son noktayı koyacak. Biraz daha avantajlı duruma geldi efendim. Bulunduğu noktadan dolayı, beşinci sırada yarışacağından dolayı inşallah güzel kullanacaktır. Bakalım Turgay Bey'in dediği olacak mı?
Umuyorum. Ee, yani büyük oranda e, yanılmayacağımı düşünüyorum.
Kolay gelsin o zaman. Bir de alkış istiyoruz.
Sağ olun.
Daikin'le kelime oyunu devam edecek.
Daikin.